Bisiklete binmek gibidir hayat. Baharın, rüzgarın, güneşin güzel tadını. Keşfet hayata sporla umut katmasını. Aramalı durmadan sığınacak limanı. Yaşamak, sağlık demek bisiklet zamanı. Pedalları çevirmekle tükenmez memleketim. Aksu Yaylası, Madencioğlu Şelalesi, sen Devrek'im. Dolaşmakla bitmez çam, akçaağaç ormanlarım. Selesinde rahatla, Devrek güneşi gibi geleceğim. Daralır en geniş caddeleri şehrin, devleşir küçücük binalar, gelir bir an. Doğada her şey var sevilmek için. Açın yolları, zarif insanlar gezinsin. Kaçırma hiçbir mevsimi, baharı, yazı. Ne güzeldir ağaç köprüler, öksüz çeşmeler. Yağmur sonrası çam kokusu, rüzgar. Karşı çıkmak istersin, havlar sevimli dostlar. Bir bisikletle hayatın şarkısı başlar. Can verir içine bir sevinç ışığı. Huzurlu bir günün gidondur anahtarı. Gezelim vadiyi, dağları, Filyos çayını. Türküleri yanık, şairleri ıssız, Devrek toprağı.